Herkese merhabalar. Ejder'in buyruğu Judge bekliyorum. Gün 9. Şimdi biliyorsunuz ki bugün çarşamba. Hemencecik şuradan aksesuar mağazamıza bakıyoruz. Çünkü burası yenilendi. Baktık mı? Bu geçen de gelmişti. Bunu beğenmiyorum. Şöyle bir Viper kartımız. Ben genelde spreyden daha çok kartlara önem veriyorum. Kartları biriktirmek için. Çünkü spreylerde benim spreylerim belli. Şu ahtapot, şu var, şu var, şu var falan filan. Neyse, devam edelim. Şöyle tuz bir sprey var. Bu da benim hoşuma gidiyor aslında. Bunu hiç sevmiyorum. Geçen de geldi. Gıcık oldum. Olay yeri kartı. Bu kartı alabilirim ki bence bu kartı alacağım. Şimdilik. Phoenix DX'i bayağı güzel bir kartmış. Beğendim. Çok Viper main olmadığım için Viper'lı bir şey almak gelmiyor içime. Eğer ki bir şey almam gerekirse yine bunu alırız. Bakalım, bakacağız duruma göre. Mağazamıza da şöyle bir bakalım neler gelmiş. Leş. Bir güzeli bu herhalde. Klasik şöyle. Ruh azabı tırpan. Saçma. Çarpışık. Hep çarpaşık diyordum. Çapraşık alemler Ghost. Leş. Ufkun sınırı Ares. Ay, niye böyle setler çıkarttılar anlamıyorum. Her neyse. Bugün de gelmedi her zamanki gibi. Zaten hemen geleceğini umut etmiyorum. Şu kadar en kısa sürede gelen Ejder Vandal'dı. O da 13. gündemine gelmişti. Bugün de gelmedi. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup Twitch kanalıma da abone olup bakınız 170 olduk. Geçen gün 162 idik. 15 kişi daha geldi. Çok mutluyum. Hani 200'e çok az kaldı. 23 kişi kaldı. İnşallah en kısa zamanda 200-250'yi görürüz. Bu yıl bitmeden bir 500'ü görmek istiyorum. Bakalım inşallah olur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.